Müftülüğün, yani Diyanet'in kriz merkezinde e, açık alanda şey kurmuştuk, aşevi. Günde yirmi dört saat burada sıcak çorba ve iki çeşit yemek pişiyordu. Günlük Öncelikle devletimizin, milletimizin başı sağ olsun. Bölgede hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize Rabbimizden rahmet diliyorum, mağfiret diliyorum. İnancımıza göre hepsi şehit hükmündedir. Allah rahmet eylesin. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Acısı olan bütün kardeşlerimizin acısını paylaşıyoruz ilk günden bu yana. Tabii büyük bir felaket, kıyamet provası gibi bir şeydi. Şimdiye kadar çok depremler duyduk. Daha ziyade bölgesel, lokal depremlerdi. İşte bir ilimizde oluyordu, bir ilçemizde oluyordu, bir köyümüzde oluyordu. Belli bir güzergahta oluyordu. Bu öyle değil. On büyük şehrimizi kaplayan ama daha çok Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman ve e, e, Gaziantep'in Nurdağı, Islahiye ilçelerini daha çok etkileyen büyük bir deprem. Şehirlerimizin yüzde sekseni belki doksanı kullanılamaz hale geldi. Cenab-ı Hak bizi bu tür afetlerden korusun, beterinden korusun diyorum. Çok büyük bir felaketti. Yani aslında yaşadığımız her şey çok ilginçti. Kıyamet provası gibi. Mesela ben e, depremin iki, ikinci günü buradan hareket ettim sabahleyin. Gece saatlerinde zorlu bir yolculuk yaptık. on sekiz saat gibi. E, Kayseri Göksun üzerinden Adıyaman'a vardık. E, ilk vardığımda kendi yaşadığım, büyüdüğüm şehri gördüm. Altı üstüne gelmiş. E, ana caddesi sağlı sollu on beş yirmi katlı belki binalar vardı. Hepsi yollara devrilmiş. üç saat o yoldan, yani beş dakikalık bir yolu belki üç saatte çıkabildik. Oraya ilk vardığımda kardeşimi aramıştım. O hayattaydı. Bir yaşında bebesi vardı. Belli bir yer belirledik. Oraya zar zor ulaşabildik. Oraya vardığımızda kardeşim araçtan indi, battaniyeyi sarmış. Sanki hani kıyamet kopmuş da mahşer yeri kurulmuş. İnsan yakınlarını arar, birilerini arar. Sarıldık birbirimize. Tir tir titriyordu. Bir yaşında bebeği vardı. Aslında her şey çok ilginçti. O enkazlar, acılar, insanların enkazların başında saatlerce, günlerce kalmaları. Tabii biz insanız öncelikle, Müslümanız. İnsan olmamızın, Müslüman olmamızın gereği e, düşen kardeşlerimize yardımcı olmak. Bir olay olduğunda, bir sıkıntı olduğunda ayaktakilerin yerdekilere, düşenlere yardımcı olması, elinden tutması gerekir. Ben Adıyamanlıyım kendimde aslen. E, ilk gün buradan bizim Türkiye'deki belli arama kurtarma ekiplerinden, müftülükler olarak bir arama kurtarma ekibimiz var. İlk gün o kardeşlerimizi biz buradan yolculadık. AFAD'ın emrinde. E, AFAD onları e, Gaziantep Nurdağı'na yönlendirdi. Onlar oraya geçtiler arama kurtarma amacıyla. İkinci gün sabah da biz buradan on iki kişilik bir ekiple kendimiz araçları temin edip iki araçla buradan Adıyaman'a hareket ettik. E, Aynı zamanda görevliydim ben orada. Bingöl, Ağrı müftülerimizle birlikte Diyanet İşleri Başkanlığımızın organizasyonu organize etmek, koordine etmek amacıyla görevlendirilmiştik. Oradaydık tabii, vardığımda ben birçok yakınımın kay- kaybettiğimi anladım. Özellikle beraber büyüdüm. Halam vardı, en küçük halam. Dört çocuğuyla birlikte, biri polis, biri hemşire. Bir iki saat belki onların enkazında kalabildim ama onun dışında ben görevimi yapmalıydım. Bir taraftan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, morgdaydık. Bir taraftan mezarlıklardaydık. Mezarlıklarda sürekli en az altmış arkadaşımız vardı. E, hastanede aynı şekilde görevlerimiz vardı. Bir de bir merkez kurmuştuk müftülüğün bahçesinde dışarıda. Orada da e, insani yardımlar yapıyorduk bir taraftan. E, ilk üç gün elektrik yoktu, su yoktu. Karanlıklarda, binalardan uzak. Tam yedi gün arabada yaşadım ben. Araçta yatıp kalktık. Ondan sonra buraya döndüm. Dönerken de yaşlı anne babam vardı. Evimiz zarar gördü, hasar gördü ama hamdolsun kurtulmuşlar kardeşlerimle birlikte. Kardeşlerimin evleri kullanılamaz durumda. Ağır hasarlı. Anne babamı da yanım, yanıma alıp buraya döndüm. Ee, ya nasıl dönebilirdim ki ben orada? Bana ihtiyaç vardı gerçekten. Adıyaman, e, Adıyaman'daki yöneticilerin hepsi şok olmuş zaten. Kendileri ya en yakınları enkaz altında görev yapamaz duruma gelmişler. Dışarıdan gelen yöneticiler de haliyle Adıyaman'ı tam olarak bilemeyebiliyorlar. Orada bana çok iş düştüğünü gördüm. Memleketim olduğum için. Orada kalmaya karar verdim. Elhamdülillah iyi ki de kalmışım. Ee, şimdi çağırırlarsa tekrar gitmeye hazırım. Ben onların acısını paylaşırken birileri Twitter'dan işte devlet yoktu, şu yoktu, bu yoktu. Devlet her yerde vardı. Sadece bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızın on yedi bin beş yüz kadar görevlisi vardı. Türkiye çap, yani bu deprem bölgelerinde. Sadece Adıyaman'da benim sorumlu olduğum yerde üç yüz elli personelim vardı benim. Hangi vicdana sığar bu devlet yoktu demek? AFAD vardı, Kızılay vardı. Kriz merkezlerine ben gittim. Onlarla koordinasyon halinde çalıştık. İlk vardığımızda ilk gittiğimiz yer valinin koordinasyon merkeziydi. Oraya vardık. Biz Diyanet İşleri Başkanı temsilen geldik. Bize ne düşüyor? Biz emrinize amadeyiz diye bildirdik. AFAD'a bildirdik. Kızılay'a gittik. Çalışmaları yerinde gördük. Devlet yoksa bu insanlar ne yiyip ne içiyor? Allah aşkına. Bu, bu millete hakarettir. Değerlerine hakarettir. inancına hakarettir. El, kendi ellerimle defnettiğim e, halam ve dört tane çocuğu, yetişkin çocuğu. Biri polis, biri hemşire, ikisi bekar. Altı ay önce kocasını kaybetmişti. Aile mezarlığı almışlar. Ya en az altmış kişi aynı anda mezarlıktaydık biz yani. Hiçbir kardeşimizi boş göndermedik yani. Sonra ben telefonla e, ulaşmaya çalışıyorum. Telefonu çalıyor. Aradığınız kişiye şimdi şu anda ulaşılamıyor diyor. Sonra kardeş